Abi bana ne ya? Tek yol okul değil. Ama trendler asla bitmez. Dostlarım, okulun önemini ben ne zaman anladım biliyor musunuz? Sene 2007-2008 falan. Bizim eve doğalgaz bağlanacak. O zamana kadar biz full soba yakmışız. Bir oda sıcak biliyorsunuz. Herkes orada uyuyor. Diğer odalar buz gibi. Doğalgaz geldi, bağlanıyor falan. Bakın 200 TL çok değerli. 2006-2007 200 TL 200 dolar yapıyor neredeyse. Adamın biri doğalgaz borularını, ne bileyim işte o petekleri taşıdı, kırdı, döktü, üstü başı pimpis oldu falan, her şeyi böyle yaptı. Cillop gibi her şeyi ayarladı. Adamın tam bir gününü aldı. Bir gün sonra dedi ki 200 TL. Ne bu 200 TL biliyor musun? İşçilik. Atıyorum malzemeler diyelim ki 1000 tuttu. Abi dedi malzemeler 1000 tuttu, 200 TL benim işçiliğim bir gün. Adam 200 TL para kazandı, bakın müthiş para. Yani 200 TL kazanan bir kişi ay sonu her gün çalışsa 6000 dolar 5000 dolar kazanıyor. Düşünün şu an Türkiye'de 6000 dolar kazandığınızı düşünün. O derece alım gücü vardı paranın. Her şey bittikten sonra bir tane mühendis geldi arkadaşlar. Bakın şöyle. Mühendis geldi böyle. Oraya baktı, arkaya baktı, kombiye baktı, gaz kaçağı var mı diye baktı. Ondan sonra geldi geldi petekler iyi bağlanmış mı diye bakıyor. Bir şeylere baktı falan filan. Tamam dedi. İmzayı attı. Projeyi onayladı. 200 TL dedi. Tık 200 aldı gitti. Babam da bana o zaman dedi ki oğlum bak bu adam bütün gün amellik yaptı, çalıştı, çabaladı, uğraştı, didindi. 200 TL aldı. Bu adam geldi 5 dakika 2 rapora baktı, bilgisini kullandı. Adam kendine bir şeyler katmış, okul aracılığıyla bir diploma almış. O diploma önemli. O da 200 TL aldı. Tarafını seç dedi. İkisi de senin elinde. Buradan gidersen, okumak istersen ben seni okutacağım. Masraflarını karşılayacağım. Adam akıllı bir hayatın olur. 9-5 çalışırsın. Hafta içi çalışırsın. Hafta sonu çalışmazsın. Bir evin olur, bir araban olur. Senin gibi de biriyle evlenirsin. Yine memur olur o da belki ya da bir öğretmen falan bir şey olur. İkisinin aldığı maaş geçinip gül gibi gidersiniz. Hayatın mahvolmaz. Ama eğer ki amelelik yönünü seçersen sürekli çalışırsın. Sürekli beden gücünle çalışırsın kendine bir şey katmadığın için. Ve ne cumartesi olur ne pazarın olur, hayatın berbat olur dedi. Biz dedi bu yolu seçtik, sen bu yolu seç. Şimdi burada ben okulun önemini gerçekten dedim ki hakikaten okumak dedim ya. Böyle okul gözümde böyle oldu, anladın mı? Ben şöyle oldum, helal olsun dedim. Ama dostlarım sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben liseye geçtim. Şerif İzgören'in kitaplarıyla tanıştım. Lisede derslere girmeye başladım. Abi bakıyorum anlat lan diyorum bu ne alaka ya? Bu ne alaka abi? Bana atıyorum anlatıyor bilmem 1920'den şey dönemini. Servet-i Fünun dönemini. Abi bana ne ya? Ne işime yarayacak ya, ben Servet-i Fünun'u bilsem ne olur bilmesem ne olur? Niye ben güzel bir hayat yaşamak için Servet-i Fünun dönemini öğrenmek zorundayım ya? Hani Joker şarkısında diyor ya, kaç kez söylemeliyim içimden trigonometri çözmek gelmediğini diye. Trigonometri bana ne abi? Ben demiyorum bak trigonometri önemsiz bir alan. Ben demiyorum matematik hayır abi. Tabii abi roketi fırlatırken, bir evi yaparken, bir şey dizayn ederken her şeyde bir açı, bir oran, bir fizik önemli. Hayatımızın her yerinde fizik, kimya. Ben ona bir şey demiyorum. Atıyorum yangın yanıyor mesela yanında bir su bir kolonya var. Su dökersen yangın söner. Kolonya dökersen yangın harlanır. Daha da böyle ateşlenir. Bu kimyadır. Çünkü kolonyanın içinde alkol var.
Ben bunları önemsiz demiyorum. Ama güzel kardeşim, Jüpiter'in nerede olduğu beni ilgilendirmiyorsa, trigonometriyi ben sevmiyorsam bana niye gösteriyorsun? Ondan sonra anladım ki birileri bizi oyalıyor arkadaşlar. Birileri bizi oyalıyor. Dedim acaba bu okul dışında başka ne yapılabilir? Tamam, bu yolu anladık. Eğer ki liseye gideceğim 4 sene bitireceğim, sınava geçeceğim, sınavı geçersem üniversiteye gideceğim 4 sene bitireceğim. Bir sınav daha gelecek, KPSS adı. Geçeceğim. Eğer bir de amcam dayım varsa Ankara'da torpille atanacağım. 3000, 4000, 5000 neyse artık dönemin TL'sine göre. Şimdi belki de asgari ücret bu videoyu izlerken siz 6000 oldu, 9000 oldu. Ben bilmiyorum ne zaman izleyeceğinizi. Haberi artıyor çünkü. Dedim bu tamam, bu cepte başka ne yapılabilir? Ulan bir baktım internetten para kazanılıyor. İnternet denen bir şey var. Gerçekten eğer ki ben şu anki bilgilerimle bak, şu anki ben 1985'e gitsem zaten YouTube yok, kameradan kimseye bir şey anlatamıyorsun. Çevremdeki kimseye demem ki arkadaşlar okul okumayın, şunu yapmayın derim abi. Gidin okula. Seçenek yok. Başka seçenek yok arkadaşlar. Ben televizyona çıkıp da arkadaşlar okul okumayın, televizyon yıldızı olun demem. Demezdim yani. Şu an gitsem şöyle bir zaman makinesi olsa demem abi. Çünkü o zamanlar gerçekten belki tek yol. Yani en önemli yol. Ama şimdi bakıyorum abi tek yol değil. Onunla beraber birçok şey yapılabilir. Ben size demiyorum ki okulu bırakın. Ben bırakmadım lan. Ben bırakmadığım kişiye niye diyeyim sen bırak okulu? Ben bırakmam abi, sen niye bırakmadın o zaman dese ne diyeceğim? Okula devam ederken gözlerinizi fırsatlara kapamayın. Okula sadece güvenip de tamam ya ben buradan aldığım diplomayla kardeşim hayatımı kurtaracağım diye düşünüp o rahatlıkla seni uyuşturuyorlar zaten, okulu bitir. İşte kafan hep şu. Şu liseyi bitireyim rahatlayacağım. Şu üniversite sınavına bir gireyim rahatlayacağım. Şu üniversite bitsin rahatlayacağım. Şu KPSS'ye bir gireyim rahatlayacağım. Askere gideyim geleyim rahatlayacağım. Ne rahatlaması abi? Okula bir yandan gidin, bir yandan da bak mesela ben burada sizlere şey anlatıyorum. İçerik üreterek yabancı içerikle nasıl para kazanırsınız? Aranızdan onlarcası, yüzlercesi kazanıyor şu anda. Yorumlara girin bakın. Diyecek abi ben bu kanalı açtım günde 4 dolar kazandım. 4 dolar abi, 4 dolar, 4 dolar. Bugün 4, yarın 14, belki ertesi gün 144. Okul konusunda da ben eğitime düşman değilim. Ben okulda verilen ezberci eğitime düşmanım. Abi çok basit, bir üniversite okuyoruz değil mi? Bize geliyor adam 40 sayfa diyelim ki bir kağıt veriyor ya da şu kitabın şurası çıkacak ya da bu anlattıklarım çıkacak. Not tutmuş ya da en çalışkan öğrenci not tutmuş, ondan herkes kopya almış falan. Çalış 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 çalış, sınava gir, sınavı geç. Tamam artık bu kişi bu konuda qualified. Yani bu kişi muhasebe dersi aldı. Bu kişi artık muhasebe yapabilir. 2 sene sonra aynı sınavı aynı çocuğa ver, yapamaz. Niye? Çünkü ezberledi, unuttu. Bu sistemin sen nesine savunuyorsun? Sistem zaten kötü. Eğitim felaket. Bunu ben demiyorum arkadaşlar. Bunu Celal Şengör ve İlber Ortaylı diyor. Yani Türkiye'de şu anda iki tane aydın ismi say desen, iki tane böyle bilge desen bu adamları söylersin. Televizyonda bilim programı yapıyorlar her hafta teke tek. Dinleyin adamları.
Yıllarına pişman olurlar.
Evet. Ben kaç kere söyledim Türkiye'de.
Üniversitede kötü birer meslek okuluna döndü.
Abicim Türkiye'de üniversiteye gitmek 4 sene vakit kaybıdır ya.
Ya feci bir hale geldi.
Bu adamlara inanmıyorsun. Elon Musk diyor abi. Geçen Instagram'da da paylaştım. Üniversite diplomasına gerek yok diyor adam.
There's no need even to have a college degree. If somebody graduated from a great university, that may be an indication that they will be capable of great things, but it's not necessarily the case.
Yani ben bu şeyleri böyle okulu sevmedim, okulu sevemedim, götümden uyduruyorum falan değil. Ben insanların okuldan soğumasını, okulu bırakmasını da istemiyorum. Ben diyorum kardeşim okul yolundan giderken zaten okul zor bir şey değil ki. Bırakın bu ayakları, yok ben bilmem şunu okuyorum, Rotring'le şey çiziyorum, çok zor okulum sadece okul olarak. Bırak abi bu ayakları ya. Ne kadar zor olabilir abi okul? Okul lan bu. Hayatının en lay lay lom yılları. Okula giderken bir yandan da bir hobin olsun, bir para kazanacak başka bir yol daha bul. Baktın ki buradan bir bok olmuyor ya da buradan mezun oldun, KPSS'ye girdin ya da atıyorum özel bir sektörde işe girdin, baktın ki umduğunu bulamadın. Buraya geçersin. Benim tek derdim siz kendinizi ailenizin ve çevrenizin baskısıyla başkasının ayakkabısı içinde hissetmeyin. Ben bunu katmaya çalışıyorum. Tepki alıyorum, linç yiyorum, dalga geçiyorlar, videolarda dalga geçiyorlar, yok bilmem okula sallıyor, bu şöyle cahil, tek başarısı Amerika'yı, ne derlerse desinler umurumda değil. Ben size bir şeyler katabileyim de burada. Yani şöyle bir şey olmuyor mesela, Şerif İzgöl'ün kitabına geçiyor. Sen niye doktor oldun diyor adama. Bunu seviyor musun bu mesleği diyor. Adam diyor ki yo. Ben diyor yuvarlak karalıyordum diyor. Karaladım, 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 karaladım. Bir baktım doktor olmuşum diyor. Yuvarlak karalama oyunu abi. Yuvarlak karalama oyunu yani. İlkokulu bitir yuvarlak karala. Liseyi bitir, lisede yuvarlak karala, liseyi bitirince yuvarlak karala. Üniversiteye geç. Üniversitede yuvarlak karala. Üniversiteyi bitirince yuvarlak karala. Yuvarlak karala, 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 karala. Hop nereye? Yuvarlak karalama oyunu oynatıyorlar bize ya. Peki final ne dostlarım? Final ne? Bir bak şöyle diyelim. Dostlarım bir ben ne dedim? 1985'te 90'da olsaydım ben bunları söylemezdim. Okul okuyun, güzel bir yere gelin derdim. Çünkü o zamanlar gerçekten üniversite mezunları nadir ve bu arz talep meselesi arkadaşlar. Üniversite mezununa, bilgili adama çok ihtiyaç var ülkede. Üniversite mezunu yok. Üniversiteden mezun olmaz. Lise mezunlarını bile bir yerlere amir memur yapıyorlarmış direkt. Ne oluyor böyle olunca? Üniversite mezunları değere biniyor. Şimdi adamlar sırf rant için, sırf oradaki bir ilçe kalkınsın diye, esnaf kalkınsın diye her yere binadan bozma üniversite. Şimdi üniversite mezunları sayısı çoğaldı, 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 çoğaldı. İşsiz geziyor. Milyonlarca genç işsiz. Türkiye'deki 3 gençten birisi işsiz. %33 işsizlik var ya. %33. Bir de diyorlar ki gençler iş beğenmiyor, işsizlik yok ki. Ulan beğenmediği iş millet diyor işte 2000 lira vereyim, sabah 9 akşam 10 çalış. Cumartesi pazar yok. Böyle iş mi olur? Ben böyle bir şey, kölelik mi lan bu? İkinci bir okula karşı böyle sadece okul okuyanlara gözünü böyle kapat şunu yapanlara karşı tepkim. İkincisi de bu arkadaşlar, Türkiye'deki maaşlar gitgide kötüye gidiyor. Yani umduğunuzu bulamazsanız ileride kahrolmayın diye diyorum. Tabii ki çıkıp gelebiliyorsanız Amerika'ya gelin. Burada ne bileyim iş kurun, şoförlük yapın, pilot okuluna gidin, para kazanın. Yani Amerika'daki olaylar bambaşka, Amerika'ya gelirsiniz. Ama Türkiye'de kaldığınızda da internet üzerinden bir şeyler yapabilirsiniz. Ya Fiverr'a girip en basitinden bir tasarım, bir fotoğraf, bir müzik, bir şey yapabilirsin abi. YouTube'a girip içerik üretmeyi deneyebilirsin. Boş vaktim yok deme. Herkesin boş vakti var. Çünkü zaman bu dünyada herkese eşit dağıtılan tek şey. 24 saat.
O yüzden dostlarım bir kez daha üniversite diplomasının öneminin, en azından öneminin, büyüklüğünün 1990 yılından bu yana giderek azaldığını söylüyorum. Adam diyorum Tesla'yı kurdu diyorum, Elon Musk. Üniversite okumuş ama adam diyor üniversite okumasam da olur. Üniversitede ben üniversitede öğrenmedim bu bildiklerim falan filan diyor diyorum. İyi de diye Tesla'daki mühendisler, üniversite mezunu mühendisler Tesla'yı yapıyor. Ulan adam sahibi lan. Adam sahibi, üniversite mezunu aramıyorum diyor ya. Önemli değil. Adam sahibi. Firmanın sahibi ya. Üniversite mezunu şartı aramıyorum diyor adam. Yeni üniversite mezunları yaptı onları. Lan ne salak adamlar var ya. Oğlum siz gerizekalı mısınız lan? Bir insan bazı konularda eyvallah tamam, doktor belki alaylı bir şekilde olamazsın. Bazı mühendisleri alaylı bir şekilde olamazsın belki eyvallah ama bir insan kendini yeterince geliştirmeye adarsa, kalbini ve aklını bir işe koyarsa olur abi. En basitinden bitiriyorum videoyu. En basitini düşün İngilizce ya. Ne öğrendiniz abi okuldan? Ne öğrendiniz ya? Bana söyleyin ya. Biri desin kardeşim ben okulda İngilizce öğrendim desin. Kafamı keseceğim ya. Biri desin ki ben dil kurslarında İngilizce öğrendim desin ya. Ben Eskişehir'e gittim arkadaşlar. Önemli bir dil kursuyum, ismini vermeyeyim. En son sınıfta kadın C2'de. Bak C2. Güya müthiş İngilizcesi. Advanced yani. Gittim sınıfa. Hi, how's it going dedim kadına, böyle yaptı. Fine thanks and you? Fine thanks and you? Bu ne fine thanks and you? Ezber. Ezberlemiş, ezberlemiş. Konuşamıyor İngilizceyi. Al oradan bak. Tekrar söylüyorum. Türkiye'de ilkokulda İngilizce göster. Lisede İngilizce. İstediğin üniversitede. İstediğin üniversitede bak. Burada üniversite ayrımı da yap. İstiyorsan Boğaziçi'nde göster. İlkokul, lise, üniversite İngilizce göster. En kral dil okuluna götür. Orada da göster. Al Amerika'ya getir. İngiltere'ye götür, böyle olur. Adam der ki işte gece geliyor musun? Ha. Gelecek miydik lan? Ay. Bille mi geliyordum? Going to the... O parti bitti. İptal. İptal. Kaçı adam gitti bile. Lütfen ama lütfen diyorum dostlarım. Kafanızı derslere gömüp hayatı kaçırmayın. Üzülürsünüz. Ondan sonra Twitter'da ağlıyorlar işte. Yıllarımı okula vereceğime keşke yıllarımı YouTube'a verseymişim. Danla Bilic'in diyor Miami'de diyor yaptığı tatile bak diyor işte sıfır bilmem tatil yaptı. Bilmem işte şu çocuğun yaptığı Reynmen'in diyor bindi arabaya bak G-Wagon'a biniyor diyor. Türkiye'de kim G-Wagon'a binebilir? Ulan adam okulu belki bir yandan okuyordu ama bir yandan da atıyorum Scorp'a video çekti. Danla Bilic gitti YouTube'a video çekti. O an ne trendse. Trendler bitmez arkadaşlar. Trendi kaçırdık, gemi kaçtı diye üzülmeyin. Bakın Vine çıktı değil mi? Vine fenomenleri. Aykut Elmas, Halil İbrahim Göker, ondan sonra Berkcan Güven. Bunlar hep Vine'dan çıktı. Şu an hala adamlar sosyal medyadan para kazanıyorlar. Vine bitti arkadaşlar. Vine kapandı. YouTube geldi. YouTube'dan millet girdi. Vlogging falan filan. Çok az kişi içerik üretiyor. Birçok kişi içerik bekliyor. Vlog çekti, şunu çekti, işte bilmem kardeşime şunu yaptım şakası bu falan filan çekti, çekti, çekti. Adamlar yine mükemmel arabalara bindi, mükemmel paralar kazanıyor. YouTube da bitti. Yani yavaş yavaş azaldı böyle. Etkisi azaldı. TikTok. TikTok fırladı. TikTok fenomenleri çıktı. Bak bizim Deniz biliyorsunuz Türkiye'de 2.3 milyon takipçi yaptı. Adam sadece Türkiye'de işte TikTok'tan aldığı reklam parasıyla geçinir. Türkiye'de aynanın karşısına video çekiyordu sadece. Ya tabii ki çalışıyor, çabalıyor, çaba gösteriyor, bir şeyleri araştırıyor, öğreniyor, kendini geliştiriyor ama tek yol okul değil.
Tek yol değil abi, okula giderken bunlara da gözünü aç. TikTok bitti şimdi. Belki yarın başka bir şey çıkacak. Bilmiyorum, Truth Social çıktı mesela, Trump'ın yeri. Belki Trump'ın Twitter yani. Belki çok meşhur olacak. Ya da belki o gidecek, başka bir yer çıkacak. Ama trendler asla bitmez. Bitmeyecek de. O yüzden dostum diyorum ki üniversite diplomasının önemi, en azından önemi 1990'lardan bu yana gitgide azaldı, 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 azaldı. Artık kolej, Amerika özellikle kolej bir tuzak. Tuzak. Türkiye'de para vermiyorum belki eyvallah ama burada para verdiğin için bir tuzak. Gidiyorsun aylık 20-30 bin dolar loan çekiyorsun. 100, 130, 150 bin dolar borçla hayata başlıyorsun burada. Ne bitirdin? Tarih. Ne bir sözel bölümlere veriyorlar ya. Ulan bari sayısal bir bölüm bitir de hemşirelik falan bir şey bitir de bari tıp mıp bir şey bitir de bir baltaya sap ol. Bomboş bölümleri okutuyorlar insanlara sırf kolejde olmak için. Bir şeylere uyanmamızı istemiyorlar dostlarım. Okula gitmiş, 9-5'e girmiş, aldığı maaştan memnun, sorgulamayan, düşünmeyen, ya bu niye böyle demeyen robot nesiller istiyorlar. Biz bunu istemiyoruz, biz bu olmayacağız kardeşim. Biz bu dünyaya daha fazla için geldik. Biz üniversiteden de, oradaki bazı hocalardan da, oradaki literatürden de daha iyiyiz. Kendinizi derslerim kötü, hoca beni sevmiyor, arkadaşlarım beni sevmiyor diye ezmeyin. Ezmeyin abi. Bir ton adam var üniversiteden kovulup harikalar başaran. Sana yemin ediyorum bir çocuğu Türkiye'nin en iyi besçisine koy. Bak en iyi. Marmara'nın en iyisi. En iyi besçisine koy. 4 sene çocuk fitness antrenörlüğü için uğraşsın. Ders görsün, hocalarını dinlesin. Bir çocuğu da o sene bir spor salonunda başlat. Çocuk da her akşam gitsin internetten İngilizcesi olsun ama İngilizce önemli. İngilizce bilgiler okusun, dinlesin, ezberlesin, bilgileri ölçsün, analiz etsin. Bu alaylı olan bu okula gideni tokatlar. Diyeceksiniz ki okulda öğretmen öğretiyor. Oradaki adamın bilgisinin doğru olduğu ne malum? Burada adam öğretmen olmuş. Lan benim Besut öğretmenim bana diyordu ki antrenmanda müzik dinlenmez. Sen ne anlatıyorsun ya? Antrenman yapıyorsanız diyordu kilo başı 1.3 gram protein alacaksın. Lan 1.3 gram proteini al da sabah uyanama. Öğlen uykun gelsin. Yani 2 gram 3 gramdan bahsediyor. Bilim sürekli değişiyor. Gelişiyor, kendini yeniliyor. Adam 1983 model kitapla gelmiş hala ders anlatıyor. Hocam diyorum bu 83'te kaldı, dinlemiyor. Türkiye'de binlerce böyle hoca var. Türkiye'de yüzlerce böyle üniversite var. Son olarak diyorum ki dostlarım en azından benim için. İyi ki gittim. Bak iyi ki üniversitedeydim. İyi ki arkadaşlarım oldu. Ortam falan çok güzel. Gidin mutlaka. Elon Musk boşuna demiyor. Üniversite college for fun diye. Yani eğlence içindir ve elektriğin, suyun, doğalgazını ödeyebildiğini, kendi ev işlerini yapabildiğini kanıtlamak içindir diyor. Ama üniversite hayatım yüzünden eğitimime uzun bir süre ara verdim kardeşim. Bu kadar basit. Videonun sonuna geldik. Okula gitsen de gitmesen de ne yaparsan yap mücadeleye devam.